Selamünaleyküm arkadaşlar. Gel Murtaza. Arkadaşlar, arabalarda 1.3'lerde, Doblo'larda, Ducato'larda arkadaşlar mazot filtresi plastik. Bunu arkadaşlar şu şekilde bağlayıp söken arkadaşlar var arkadaşlar. Yanlış. Plastik çatlıyor. Biz ne yapıyoruz? Göster Murtaza. Arkadaşlar, takımımızı, aparatımızı mengeneye bağlıyoruz. Değil mi Murtaza?
Evet usta.
Sonra aparatımızı oturtuyoruz ve söküyoruz. Bu şekilde sökersek plastiğimizi kırmayız arkadaşlar. Kaç tane araba yolda mazotu boşalttı. Yani büyük maddi mazot hasarları oldu. Ve göster Murtaza. Buraya göster. Evet arkadaşlar, mazotu çok kirli değil. Lastiğini söküyoruz. Değişeceğiz. Arkadaşlar, bu arabanın sabahleyin de aynı bir tane filtre söktüm. Bundan taktım arkadaşlar. Kapalı filtre taktım. Sabahki filtre şişmişti. Bu kapalı da arkadaşlar, bunlar plastikler kağıdın dağılmasını engelliyor. Doğru mu Murtaza?
Evet usta.
Yine aynısından takacağız. Çünkü kağıdın dağılmasını bu plastikler engelliyor. Çember yapıyor. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Bunu burada sökeceğiz arkadaşlar. Buraya oturtacağız. Çevirip sökeceğiz. Mengeneye bunları bağlamayalım. Çoğu arkadaş bağlıyor. Ondan sonra araba yolda kalıyor. Mazotu boşaltıyor. Bunlar da arkadaşlar mazot kaçırdığı zaman kontağı kapatmadığınız sürece arabayı stop etseniz de mazot kaçırmaya devam ediyor. Kontağı kapatacağız arkadaşlar. Çünkü depodan basma pompa, depodan santraliz pompa filtreye gönderiyor. Devamlı kaçırır ve büyük bir mazot kaybı olur. Özellikle geri dönüşlerde kaçak olduğu zaman arabayı stop etmez arkadaşlar. Çünkü mazotun geri dönüşü. Dediğim gibi biz bunu çatlatmadan söküyoruz. Çatlatan çok gördüm. Yolda kalan çok gördüm. Ricam arkadaşlar, bu aparatı mengeneye bağlayalım. Buradan böyle sökelim. Plastiği buraya bağlamayalım. Plastiği buraya bağlarsanız sıktığınız zaman ne yapar Murtaza? Çatlar.
Evet.
Evet arkadaşlar. Konumuz bugün mazot üzerinden gidiyoruz. Sabahleyin söktük, şişmişti. Aynı filtre. Bundan taktık. Bak şişmesine rağmen kağıt dağılmamış. Murtaza göster.
Evet.
Aralar açılmış. Açılmış değil mi hepsi?
Evet.
Ama bu plastikler filtrenin şişmesini engellemiş. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hafta sonuna giriyoruz. Allah'a emanet olun.